Parçadaki bilgileri dikkate aldığımızda şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Bir davranışın ortaya çıkmasına neden olan birçok faktör vardır. İnsanın biyolojik özellikleri, genetik yapısı, içinde bulunan fiziksel şartlar, içinde bulunan sosyal çevre ve kültürel değerler gibi faktörler davranışın şekil almasında etkili olan özellikler olarak gösterilebilir. Davranışları etkileyen her bir faktör farklı bir disiplin alanına ait olduğuna göre eğer biz davranışı tahlil etmek istiyor isek, davranışın açıklanmasına gidiyor isek, davranışı etkileyen bu faktörleri ve bu faktörlerin ait olduğu disiplinleri, bilim alanlarını dikkate alarak onlarla ilişki içinde bulunmamız gerekmektedir. Dolayısıyla biz bir davranışın ortaya çıkmasına etki eden birden çok faktör olduğu için bu faktörlerin ilişkili olduğu bilim alan, alanlarıyla iletişim halinde onlara ait verileri de dikkate alarak davranışı açıklama yoluna gitmemiz gerekir. Buna göre cevap A seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır.